Ben bitmek bilmeyen bir mücadeleyim. Yiğidim, yürekliyim. Gözyaşın gizli dökenim. Bolluğum, bereketim, birliğim, dirliğim. Anadoluyum ben. Ben kendime yeterim. Zeytinyağını yiyin ve onunla yağlanın. O mübarek bir ağacın meyvesinden çıkar. Zeytinyağı 70 derde devadır. Derler ki cennette iki ağaç vardır. Biri gerçek ağacı olarak bilinen incir ağacı, diğeri de hayat ağacı olarak tanımlanan zeytin ağacı. Zeytin ağacının mucizevi meyvesi zeytinin peşinden bir yolculuk yapacağız bu programda. Ana vatanı Mardin, Kahramanmaraş Andırın ve Anamur üçgenidir ve tüm dünyaya Anadolu'dan yayılmıştır. Tarihi milattan önce 6000'lere kadar dayanmaktadır zeytinin. Şüphesiz insanoğlu tarafından zeytin ağacı kadar kutsal kabul edilmiş, üzerinden bu kadar efsane üretilmiş bir başka ağaç yoktur. Efsaneye göre binlerce yıl önce Tanrı yarattığı yeryüzünde iftiranın ve bozgunculuğun arttığını görünce yaşama son vermeye karar verir. Hz. Nuh'a bir nida gelir, bir gemi yapmasını, hayvanlardan ve insanlardan oluşan çiftleri bu gemiye almasını, diğer canlılarınsa tamamen yok olacağını bildirir ve aynen de öyle olur. Büyük tufan kopmuştur. Geminin dışındaki bütün canlılar yok olur. Hz. Nuh belli bir süre sonra gemiye aldığı güvercinlerden birini dışarıya salar ve suların yeryüzünden çekilip çekilmediğini kontrol etmek ister. Güvercin ağzı boş gelir. Bir hafta sonra tekrar dışarı salınan güvercinin ağzındaysa bir zeytin dalı vardır. O günden bugüne zeytin dalı yaşamın, sağlığın, bereketin, mutluluğun ve güzelliklerin sembolü olarak bütün medeniyetlerde, bütün dinler tarihinde çok özel bir yere sahip olmuştur.
Kutsallık, mutluluk ve ölümsüzlük ağacıdır zeytin. Zeytinin en güzel ürünü zeytinyağısa şifa vermiştir insanoğluna binlerce yıldır. Gerek vücutlarına ve saçlarına sürmüşler, gerek hastalıkların tedavisinde kullanmışlar, gerek kandillerine koyup ışık yapmışlar, gerekse sabun yapıp temizlenmişler. Zeytinin hikayesi dakikalara sığmaz ancak elden geldiğince anlatmaya çalışacağız sizlere. Gelin önce zeytin hasadına gidelim. Yüzlerindeki gülümsemelere inat, insanın içini titreten rüzgar ve ayaz hasatın zorluğunu artırıyor benim için. Ha bir de kafama düşen zeytin taneleri yok mu? Bilen ağacın altına hiç benim gibi hazırlıksız girer mi? Yere dökülen zeytin taneleri adeta bereketin, bolluğun müjdesini veriyor. Kim bilir kaç eve, kaç farklı şekilde girecek olan zeytinin dalından ilk ayrılışı. Toplayana keyif ve huzur, uğurlayana haklı bir gurur yaşatıyor bu sahne. Güneş adeta gülerek bakıyor bir yıl boyunca besleyip büyüttüğü meyvelerin toplanışına. Zeytin işçilerinin yüzündeki neşe ona eşlik ediyor sanki. Rüzgar sert de olsa bir şarkı söylüyor herkes için. Zeytin toplanıyor. Zeytin tıpkı bir gelin gibi hazırlanıyor yolculuk için. Ve işte evinden uğurlanma vakti. Ezme olacak, sofralık olacak, yağ olacak. Zeytin artık bizlerin evine misafir olacak.
Evet, şimdi zeytinleri topladık. Bundan sonraki aşamada ne yapılıyor?
Fabrikaya gidiyor. Fabrikada yaprağını ayırıyor böyle.
Yaprağının içinde olmasının zararı oluyor mu zeytinyağı çıkarken? Öyle bir şey duymuştum da.
Yok, olmaz. Ayırıyorlar onlar fabrikada.
Hiç kalmıyor değil mi?
Hiç kalmıyor.
Kalmıyor.
Yıkanıyor bu.
Ha.
Ondan sonra fabrikada işte hamur haline geliyor. Sonra yağ oluyor.
Yağ çıkacak.
Yağ çıkıyor.
Onu göstereceğiz seyircilerimize. Sonra da işlenmek, yemek için de ya çiziliyor değil mi?
Evet. Evet. Yeşilleri çiziliyor. Siyahları tuzlama olur.
Sele dediğimiz bizim.
Salam, evet, selede olur.
O da çok güzel olur değil mi?
Evet.
Evet.
Ha.
Su zeytini olur.
Zeytin.
Ekşili oluyor. Limon, sirkeli.
Zeytinin senin için anlamı ne?
Ne bileyim, bizim memlekette bulunmuş artık.
Hı hı.
Biz olmadan, zeytin olmadan yapamıyoruz yani.
Olmaz değil mi?
Hep soframızda olur zeytin.
Zeytin, zeytinyağı hep bizim soframızda bulunur.
Buradaki kişilerin ciltleri çok güzel ha. Böyle zeytinyağı sürüyor musunuz siz cildinize?
Yok, hayır.
Ya biz yaraya şeye süreriz.
Ha, yaraya sürüyorsunuz ama cildinize de sürün çünkü çok faydalı.
Evet. Böyle el çatlaklarına falan süreriz öyle.
Ya işte güzel
Evet.
Böbreklerine.
yüzlerinize bir de onu sürün, daha da güzel olur.
Yüzümüze denemedik.
Ha, deneyin. Onu ben sürüyorum. Muazzam oluyor. Tamam, teşekkür ediyoruz. Biz bunları şimdi fabrikaya götürelim. Orada bakalım ne yapacağız, nasıl işleyeceğiz. Tekrar teşekkür ediyoruz size.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Toplanan zeytinleri ayırma zamanı şimdi de. Yıllardır zeytin ayırmaktan kararmış, buruşmuş eller. Yıllardır çalışmaktan yorgun düşmüş yüzler. İşlerini büyük bir ciddiyetle yapan güzel Anadolu kadınları. Hangi işi verseniz gocunmadan sırtlanıp taşıyan Anadolu kadınları. Gönlünde kim bilir nice hüzün, nice sevinç, nice tasa. Her daim iş başında, hiç durmak bilmeyen Anadolu kadınları. Bu tezgahta belki de sadece zeytinleri değil, hayatın her türlü çilesini ayıklamaya çalışıyor, geleceğe güvenle bakmaya çalışıyor. İşte şimdi zeytinin en büyüklerini ve sağlamlarını ayırma zamanı. Ama üzülmeyin, hiçbiri boşa gitmiyor. İyiler sofralık, ezik büzükler de yağlık olarak ayrılıyor. Ve güzelim sofralık zeytinler. Bunları da kızlarla iki farklı usulde hazırlayacağız. Şimdi Zeynep, Ayşe ve Zekiye Hanım. Edremit yöresinin birbirinden güzel üç hanım ile birlikte zeytin bahçesinde zeytin kıracağız ve çizeceğiz. Efendim biliyorsunuz az önce ön işlemleri yaptık. Şimdi sizi dinleyeceğiz. Hem bu tarifi izleyicilerimize paylaşacağız hem de burada size destek olacağız. Zeynep'ciğim bu işin ustası sensin. Anlat bakalım şimdi bu çizik zeytin. Çizik miydi kırık mıydı sen?
Kırma.
Ha, kırma zeytin nasıl güzel yapılır?
Kırma zeytinimizi önce böyle gördüğümüz gibi doğal ortamda kırıyoruz.
Hı.
Daha sonra normal saf suyun içine atıyoruz.
Bu kırmada çok ezmememiz lazım herhalde değil mi?
Aynen öyle. 15 gün, ilk 15 gün hiç ellemiyoruz.
Hiç ellemiyoruz. Tamam.
Daha sonra haftada bir kere değiştirebiliriz.
Suyunu değiştiriyorsun.
Acılığı gidince üzerine tuz ekleyip çok güzel yiyebiliriz.
Ha. Kırık zeytini aşağı yukarı aynen anladıktan sonra bir de çizik zeytini öğrenelim ki yapmak isteyen olur.
Tabii ki. Önden hafif çizecekler.
Ha.
Bir zeytine 3 tane çizik atacaklar. Ondan sonra suya ıslanıyor.
Ha. Yine saf su değil mi?
Tabii ki saf suya ıslıyorsunuz. 40 gün bu suda bekliyor.
Ha.
Katlandıktan sonra salamurasını veriyoruz. Ekşisini veriyoruz.
Hı.
Ondan sonra içine limon da doğranırsa daha bir lezzetli oluyor. Hafif de üstüne yağını gezdirirseniz daha bir lezzetli oluyor ve daha güzel oluyor.
Şimdi hızlı bir yolculuk yapacağız geçmişe. Zeytinin ve zeytinyağın işleniş şekillerini, nasıl bir süreçten geçerek bugünlere geldiğini anlamaya çalışacağız. İlk bakışta benim anladığım o ki, eskinin insanları zeytinyağı elde edebilmek için bugünün insanından çok daha büyük bir emek harcamış.
Burada en eskisinden en yenisine kadar bütün zeytinyağı çıkarma aletleri var.
Ve teknikleri görülüyor değil mi?
Evet, teknikleri görülüyor.
Hı hı.
En eski alet bu. Çok basit bir şey. Zeytinler şurada gördüğünüz bir taş var, dibek gibi diyelim. Onun içine konuluyor ve o tokmakla eziliyor.
Aha. Dövülüyor. Tamam.
Daha sonra orada bir hamur oluyor tabii.
Hı hı.
O hamuru alıyoruz. Buradaki torbanın içine koyuyoruz ya da buradaki bir torba var.
Hı hı.
Bunun içinde elle ve ayakla eziyoruz. Artık üzüm ezer gibi.
Eziyoruz.
Ondan sonra buradan şöyle göstereyim.
Tamam. Tabii, buyurun. Buradan
Buradan şuraya, şu haznenin içine bir yağ ve zeytinin kendi öz suyu akıyor.
yağ akıyor herhalde. Suyu ikisi karışık akıyor.
Karışık akıyor.
Tamam.
Bunu nasıl ayıracağız birbirinden?
Nasıl ayıracağız?
Zeytinyağı yukarıya çıktığı için devamlı.
Evet.
Buraya böyle bir kase koymuşlar. Dibi delik bakın. Zeytinyağı üstte, kara su da aşağıda olduğu için bu delikten devamlı Karasu tabir ettiğimiz zeytin öz suyu geliyor.
Geliyor.
Evet.
Tamam.
Dolayısıyla bu kabakla da bunu alıp attığımız zaman zeytinyağını ayırmış oluyoruz.
Zeytinyağını ayırmış oluyoruz. İşte bu kadar.
Çok basit, yani bu özgül ağırlığından kaynaklanan.
Kaynaklanan bir ayrıştırma tekniği.
Evet. Burada tabii en büyük problem, bir zeytini iyi ezemiyoruz.
Tabii zor bir şey değil mi bunu sürekli vurmak?
Evet.
Evet.
İkincisi, burada da iyi bir sıkım gerçekleştiremiyoruz.
Ha.
Dolayısıyla ne yapmışlar? Yeni bir makinede bunu denemek.
O nedir?
O da bu gördüğünüz sistem. Bunda ne oluyor? Zeytinleri bu taşın içine atıyoruz.
Ha.
Bu taşta ezilen zeytinler daha sonra burada o zaman için keçi kılından yapılmış torbaların içine konuluyor ve bu gördüğünüz baskının altına yerleştiriyor ve bu ağacın ağırlığıyla birlikte burada bir baskı uygulanıyor ve zeytinyağı elde ediliyor.
Tamam. Baskının altına yerleştiriliyor. Zeytinyağını alıyoruz. Binlerce yıllık bir miras bize zeytin. Binlerce yıllık bir şifa. Eskiler en meşakkatli şartlarda bile durmadan, yorulmadan zeytini işlemeye devam etmişler. Şu tahtadan tokmaklara, havanlara, presleme mekanizmalarına bakın. Adeta bir medeniyet tarihi müzesi. Bu müzeyi gezerken sadece aletleri incelemiyoruz. Bugün mucizevi faydaları bilim adamlarınca onaylanan zeytinin ve zeytinyağının eski insanlar tarafından nasıl da sahiplenildiğine ve geçmişten bugüne nasıl da güzel aktarıldığına tanık oluyoruz. Müzedeki yolculuğumuzun sonuna geldik. Burada gördüğümüz uygulamaların belki de bir devamı niteliğinde olan taş baskı yöntemiyle çalışan bir zeytinyağı fabrikasını ziyaret edeceğiz şimdi. Ne yazık ki son örneklerden biri. Eski devirlerde taş baskı sistemi insan ve hayvan gücüyle hareket ettiriliyormuş. Tabii zamanla bu yöntemin zorlukları sebebiyle ve makineleşmenin kaçınılmaz cazibesiyle motorlar devreye girmiş. Artık taş baskı yöntemi bile yok olmak üzere. Bu tesis zamana direnen taş baskının makineyle entegre edilmiş halini yansıtıyor. Baksanıza keselere nasıl özenle yerleştirilip sızma yağı yapımı için hazırlanıyor zeytin ezmesi. Belki de süratli ve miktar olarak da çok daha fazla yağ çıkarabilen günümüz zeytinyağı tesisleri, zeytini fazla hırpalayıp canını acıtıp ruhuna zarar verdiği için aynı lezzeti vermiyordur yağ. Bu da benim tezim. Malum her canlının bir ruhu var. İşte bu ruha olan inancımdan ve saygımdan size bilgi verirken hata yapmamaya gayret ediyorum sevgili seyirciler. Yine de sürçülisan edersem affola. Zeytin konusunda sayısız çalışma yapmış olan değerli hocam Eren Akçiçek'ten bu sebeple yardım istedim. Eren Hoca'nın dediğine göre Anadolu insanı asırlardır zeytin yaprağını kaynatıp tansiyon ve şekerini düşürmek için içiyormuş. Bir de zeytinyağı safra üretimini artırarak safra taşı oluşumunu önlüyormuş.
Zeytini ve zeytinyağını yakından tanıdıkça artan şaşkınlığım beni yine çok değerli hocalarımızdan Ramazan Yiğidoğlu'nun kapısını çalmaya yöneltti. Ramazan Hoca'nın dedikleri de beni gerçekten çok etkiledi. Zeytinyağı doymuş yağlar gibi kolesterolü yükseltmiyor ve kanser oluşumunu tetiklemiyormuş. Ayrıca düzenli olarak zeytinyağı kullananlarda kalın bağırsak, prostat, mide ve pankreas kanserine yakalanma riski azalıyormuş. Saf zeytinyağı, midede helikobakter isimli mikrobun çoğalıp yayılmasını önlediği için ülser, gastrit, mide kanseri gibi hastalıklara yakalanma sıklığını azaltıyormuş. Yaprağında, gövdesinde, dalında ve meyvesinde bulunan antioksidan, mikrop öldürücü, mantar yok edici maddeler onun uzun ömürlü olmasını sağlıyor ve sahip olduğu bu antikanserojen moleküllerle kan yağlarına yaptığı iyileştirici etkiler sebebiyle insan ömrünü de uzatıyormuş. Bununla da bitmiyor sevgili seyirciler. Zeytinyağı cilt yaşlanmasını geciktirip cildi sıkılaştırıyor ve nem oranını yükseltiyormuş. Bu cilt yaşlanması denilen sürecin %80'i güneş ışınlarından kaynaklanıyormuş. İşte zeytinyağı güneş ışınlarındaki ultraviyole dalgalarının cilt üzerindeki olumsuz etkilerine engel oluyormuş. Cildi yatıştırıyor, iltihabi süreçleri baskılıyormuş. Ve son olarak eklemlerin kayganlığını arttırıyormuş. İnanılmaz değil mi? Bu yörenin zeytinle doğan, zeytinle büyüyen, beslenen ve zeytine aşık belediye başkanı Tuncay Bey'le sohbetimiz var sırada. Efendim Tuncay Başkanım kim bilir bugüne kadar kaç kişiyle röportaj yapmıştır, kaç televizyon kanalına bölgeyi anlatmıştır, zeytini zeytinciliği anlatmıştır. Ben kendisinden rica ettim. Dedim ki esasen bir zeytin memleketinin çocuğu olarak neler yaşardınız geçmişte, bugün de biraz bize günlük hayattan bahseder misiniz? Olur dedi, bana anlattı. Ama ben istiyorum ki izleyicilerimize de paylaşalım ve zeytinin hayatınızdaki yeri neydi başkanım? Onu biraz paylaşalım izleyicilerimizle.
Şimdi genelde doğum tarihleri eskilerin zeytinden önce, zeytinden sonra düğünler zeytin zamanı olur.
Hı?
Zeytin mahsulüyle evlenilir.
Ya.
Zeytin mahsulünden elde edilen gelirle sünnet düğünleri yapılır.
Yapılır.
Ve bir yer alınacaksa, bir eşya alınacaksa zeytin mahsulüyle alınır.
Hı.
Her şey zeytin endekslidir bizde. Doğunca göbeği kesildikten sonra doğan çocuğun zeytinyağı sürülür ve zeytinyağla tanışmış olur bebek.
Hı. Doğar doğmaz bebek zeytinyağıyla tanışıyor.
Doğar doğmaz, evet, evet.
Siz zeytinyağı içiyor musunuz bir de, değil mi?
Temel. Tabii, tabii.
Niye içiyorsunuz seyircilerimize söyler misiniz?
Zeytinyağı hem sinir sistemine hem sindirim sistemine, dolaşım sistemine çok faydalı.
Ha.
Evet, cilde çok faydalı.
Evet, gördüğümüz gibi efendim pırıl pırıl gergin ciltler bu yöredeki insanlarda.
E vitamini var, evet. Onun için, evet, onun için içiyorum devamlı. Bizde Bütün herkes zeytinyağı sabunu kullanır.
Hı hı.
Yaşlılarımızın deyimiyle zeytinyağı sabunu vücuttaki hastalıkları alır derlerdi.
Ya.
Mutlaka vücudumuza zeytinyağı sabunu süreriz duş yaparken.
Eskiden belki yakın zamanda artık olmuyordur ama herkes kendi sabununu, yağını yapıyormuş değil mi başkanım?
Yapıyordu, bizim evde yapılırdı.
Hı hı.
Zeytinyağı sabunu yapılacağı zaman yağlar toplanır, işte konu komşu çağrılır, ustası çağrılır zeytinyağı, kadındır bunlar genelde.
Allah. He.
İşte bahçede kazanlar kurulur.
Şenlik gibi bir şey aslında.
Aman aman efendim, aman efendim, günlerce süren bir hazırlık zeytin sabunu yapmak için.
Peki sizce zeytin merkezli yaşayan bu insanların, bu yöre insanının sizce bir sağlık açısından durumu nedir? Onu gözlemlerinize dayanarak tabii bilimsel bakış açısı ama nasıl yaşarlar?
Şöyle, yani bu konuda ciddi istatistikler olmasa dahi sizin de gördüğünüz gibi köylerimizde, şehrimizde çok bastonlu insan rastlamak mümkün değil.
Sağlıklı mıdırlar? Hı hı. Maşallah çakı gibi dedelerimiz.
Yani 85 yaşında dün ilkokul öğretmenim geldi, gayet rahat yürüyor.
Evet.
<laughs> Ve cildi tertemiz, tertemiz, pırıl pırıl.
Tertemiz, pırıl pırıl, kırışıklık az. İnsanlığın tarihi kadar eski bir tarihe sahip olan sabun, zeytinyağının en önemli ürünlerinden biri. Sabun insanlık tarihinde ilaç olarak, değiş tokuş aracı ve tabii ki temizlik aracı olarak Babil'den Mısır'a, Fenikelilerden Galyalılara kadar kullanılmış. Türklerde 11. yüzyıla kadar temizlik daha çok soda, çöven, acı ağaç kabuğu gibi ağartıcı otlardan, ağaç kabuklarından yararlanılarak yapılıyormuş. Ve işte Edremit'in geleneksel zeytinyağı sabunu. Ne emeklerle, kaç gün çalışılarak bu hale geliyor bir bilseniz. İnanın sabuna benim gibi ayrı bir gözle ve ayrı bir sevgiyle bakardınız. O mis gibi içimi dolduran koku beni çocukluğuma götürüyor. Meşhur pazar günlerinden biri. Annem yanımda, babam yanımda, abim, ablam, dayım, teyzem, bütün aile büyüklerim yanımda. Küçücük evlerde kocaman yürekler. Hiçbiri beni terk etmemiş daha. Herkeste ayrı bir telaş. Banyo yapılıyor, çamaşır yıkanıyor, radyodan maç dinleniyor. Ve günün sonunda herkesin yanakları pembe pembe. Pembe. İşte benim için huzurun rengi bu. Yine biraz pembeleşti mi ne yanaklarım?
Zeytin neden bilim insanlarının bu kadar ilgisini çekiyor?
Zeytin ağacının 2000 yıl yaşama özelliğinden dolayı dünyada en çok bilimsel yayınların yapıldığı malzeme zeytin ağacıdır.
Hı hı.
Zeytin ağacının kendi üzerinde taşıdığı oloropin dediğimiz bir etken malzeme var. Yani zeytin ağacında 101 çeşit etken malzeme var bugüne kadar tespit edilebilen. Oloropin öyle bir malzemedir ki bir canlıya verildiği zaman, yani insana veya bir hayvana da verildiği zaman hücre yenileme mekanizmasından dolayı bozulmuş hücreleri parçalayarak vücuttan atabiliyor, yeni yeni hücreleri yaptırabiliyor.
Hı hı. Tamam.
Böylelikle sayısız hastalıklar tedavisinde kullanılabiliyor.
Kullanılıyor.
A klas yayınlarda ve B klas yayınlarda kanser tümörlerini parçaladığı ve vücuda hiçbir toksit değeri olmadığı, evet efendim, yani kilograma 2 gram oloropin toksit etkisi bırakmadığı bilimsel yayınlarla ispatlanmıştır.
Zararlı etkisi yok yani. Peki, TÜBİTAK'ça yürütülen ve üniversitesinde yapılan araştırmalar, bununla ilgili siz çok anlatmıyorsunuz ama önemli gelişmeler oluyor sizin de içinde bulunduğunuz çalışmalar. Onları biraz duymak ve duyurmak istiyorum açıkçası.
Tabii şöyle 2005 yılı kanser dalında oloropinle biz Dünya Tıp Ödülü aldık. O ayrı bir alan. Ama şu anda mesela İsviçre ile de biz ortak çalışıyoruz. Hatta İsviçre'de kan yoluyla verilme çalışmaları şu an sürüyor. Ama oral yolla, ağız yoluyla oloropin çok rahatlıkla alınabiliyor. Hatta kozmetikte de kullanılabiliyor. Hücre yenileme mekanizması ciltte de hücre yenilemesi devam ettiriyor. Oloropin dediğimiz malzeme hücre yenilediğinden dolayı bütün hastalıklarının çalışma prensibi aslında mekanizması hücre bozulmasından başlar.
Tamam. Hı hı.
Dolayısıyla organ performansı düşmeye başlar. Organ performansında birlikte de rahatsızlık başlar. Örnek veriyorum. Nedir? İşte şeker. Şekerde nedir? Pankreasımız eksik insülin salgılar. Ne yaparız? Dışarıdan insülin alırız.
Tamam.
Oysa kişiye oloropin verildiği zaman tekrar pankreası başlıyor çalışmaya.
Onarmaya başlıyor yani. Doğru anlıyor muyum?
Onarmaya çalışıyor. Evet, programı bu şekilde çalışıyor.
Şairin dediği gibi yaşamak güzellikleri görebilmektir. Bir zeytin ağacının sağlamlığını, yapraklarındaki bereketi hissedebilmektir. Binlerce yıl almadan verebilmek, vermeyi sevebilmektir. Yaşamak dimdik ayakta durmaktır.
Gizli bir yoldur kalpten kalbe. Kainatın ışığını fark edebilmektir. Çalışmak, didinmek, emek sarf etmektir. Yiyip bitiremedikleri koca dünyada alın teriyle helal bir lokma yemektir. Dikili bir taşın olmasa da ben de varım diyebilmektir. Gözündeki yaşın, yüreğindeki ateşin kıymetini bilmektir. Tıpkı Anadolu gibi, tıpkı Anadolu insanı gibi.
Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı. Dost köyünden ayağımı kestiler. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, oy nem kaldı, vay nem kaldı. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, oy nem kaldı, vay nem kaldı.